Abimin yüzünü görebilsek beraber bir cover, cover söyleriz.
Evet abi ya, inanılmaz bir adam ya. Söyleyince şey sonra ne alakası var?
Ne alakası var yani?
En sevdiğim kahvaltı şu ya. Gerçekten her, her gün yiyebilirim. Elif ablamlara ne yapsak ya?
Bunu bilemedim.
Bir lahmacun yemeye gidelim diye düşündüm. Benim de canım çekti aynen.
Ne, kuzuya mı? Bu akşam mı gidelim yemeğe?
Yani olabilir.
Lahmacun. On...
Onlar da zaten şeyden gelecekler yoldan. Bilmiyorum, bakarız duruma göre. Değil mi? Bu akşam. Çünkü başka vaktimiz yok.
Ne zaman yemek yemişizdir diye.
Hı hı. Nurbanu'yu çekerken işte oturttuk koltuğun arkasına. Arkası dümdüzdü. Yani dümdüz normal bir fon vardı arkasında. Ama şey düşün. Hani arkasında bir şeyler var. Hareketli bir şeyler var. Ama en, onun tam önünde oturduğu için normal bir açı gibi görünüyor yani.
Hiçbiri gözükmüyor. Ha.
Sonra Nurbanu'yu kaldırdım. Sandalye getirdim. Sandalyeyi öne oturttum. Sonra kamerayı daha uzağa taşıdım. Daha uzaktan lensle yakınlaştırdım. Arkasına ışık koydum ve arkası blurlu oldu. <laughs>
Bravo sana.
Gerçekten.
Bunu Fujifilm'deki abi görse gurur duyar.
Evet, evet gerçekten duyardı ve şey dedim böyle, oha dedim.
<laughs> Abi.
Gerçekten bu bir fizik yani baktığında, hani dümdüz karşısına otursaydım hani normal bir video gibi, güzel kaliteli bir video gibi olacaktı.
Seni, sen, sen, senin de lise birde falan bu muhabbeti yapıyor olsaydık seni sayısalcı yapabilirmişim. <laughs> Anlayınca oluyor aslında.
Aynen. <laughs> Deneyimlemek lazım, anladın mı? Konu deneyimleme eksikliği. Şunun tadına baksana. Ne eksik?
<laughs>
Ya.
Güzel bence.
Peynir eksik sanki biraz.
Bir tık olabilir peynir de bence güzel yani.
Koysana. Şunları koy istersen. Ya.
Bundan biraz fazla koydum bitsin diye, belki dayanmaz.
Evet, bir, bir o turşu gibi, ben bayılmadım bu arada ona da. Acaba zeytinyağı mı tutsaydık içinde diye bir, bir yandan bir kararsız kaldım.
Bizim zeytinlerimiz gayet güzel.
Ay bizim zeytinlerimiz çok güzel ya. Ama bunların zeytinleri de fena değil bence bu arada.
İnanır mısın İtalya'da hiç bulamadım böyle. <laughs> Bunlar tamam mı? Yok, daha yapmadım.
Yok, lavaş kullanacağız. Olur canım de. Ee, bebiş, page ile ilgili halletmem gereken şeyler bir, bir de Meet Geek. Yani üç tane senden destek istediğim konu var.
Bugün hallederim onları, hadi gel.
Tamam.
Kahvaltı. Şey gibi hani ucuz ya, ucuz bir mal ya, fakirmiş gibi. <laughs> Bak.
Salak. Uykusuz her gece.
Heh, annemlere diyorum ki
Bu arada lafını böleceğim. Elif ablama yazdım. Salı günü Tarkan'ın e, yarın tribünde dokuz bin lira.
yarın. Nerede bilet var mı?
Bilet var. Tribün dokuz bin ama kişi başı.
Bilet yoktur.
Var bilet X'te. Tribün dokuz bin T L.
Aa.
dokuz bin sekiz yüz lira.
Hı.
Elif ablam dedim ki ben senin yerinde olsam bir çanta parasına Tarkan'a giderim dedim. O da dedi ki hadi ben gittim ama şey istemez kesin, Kadir istemez dedi. Ben dedim ki ben hani belki istemese tek başıma giderdim dedim. Hatta o zaman bilet beş bin lira gibi kabul edebilirdim dedim.
on bin.
Ya on bin verilir ya.
Ya şu anki on bin biraz değersiz olduğu için, yoksa
Bilmiyorum, o deneyim on bin verilir ya.
Dilara yazdım çok iyi değil mi diye.
Ha ne dedi?
Ya güzeldi de öyle hanımının ölüp bittiği kadar bir şey yok dedi.
Of abartmasın ya.
Dedim ki, diyecektim ki şey, şey
Ne anlarsın köpek deseydi.
ben çok etkilendim dedim. Ne yaptın lan?
Karabiber.
Ben hamur yapacağım ya.
Dibinde birazcık vardı bu arada. İstiyorsan
Ben bunu bir kere yaptım, bir daha yapacağım şimdi.
onu ben yaptım aşkım.
Ne zaman?
Bugün sabah.
Bu sabah.
Evet ıhlamur içtin.
Ha.
Tabii tabii o yüzden içme dedim. O yüzden bunu içebilirsin. Yani biraz içinde fazla bekle.
Bak bununla mı koydun?
Dur dur hayır öyle yapma diyorum. Su ısıt. Sanki böyle dem koyarmış gibi ıhlamur koy. Üzerine sıcak su koy.
Su ısıtı, su bunun içine koyup ısıtacağım şimdi.
O, ben öyle demedim. Çünkü çok bekledi ya bu bunun içinde.
Hiçbir şey olmaz. Ben bunu ben bunu iki gün önceki ıhlamur sanıp yapıyordum şu an. <laughs> Suyunu döküp. <laughs> Ihlamurla ben yıllarca böyle içtim. <laughs>
Of. Soğuk koyulmaz ya. Sıcak koyulur en azından, koy oraya. Hayır ben kaynatarak yapmıyorum ıhlamuru artık. Annem de dedi ya kaynamadan da yapılıyormuş diye.
Ben kaynatarak yapıyorum.
Hayır gerek yok. Beni dinle.
Oh.
Yani bitki çayları o kadar kaynamaz. Tamam ıhlamur master sizsiniz ama bu yaşından sonra onca şey öğrendin.
İşte görüp görebileceğin en iyi su. Bu, su, bu soğukta.
Evet yeni gelen soğuk su değil mi? Şu yarımları ne yapacağım?
Onu da yap.
Yarımları birleştireyim.
Ben yerim ya yarım yamalak.
Ya sinematik vlog çekesim geliyor ama mesela onun için bence böyle şey hani boş bir günümde o amaçla yapmam lazım. Böyle hani gün arasında koydum sinematik vlog falan mümkün değil gibi geldi bana.
Ben de motoru alıp kamerayı alıp fotoğraf çekmeye gidesim var.
<laughs> Salak.
Şile'ye. <laughs> Bizim şirkete şey konmuş.
Ne?
Şarj.
Aa!
Hmm.
E çok iyi. Ara durak olarak da kullanılabilir.
Hı hı.
Aşk filmlerinde olur ya, böyle sevmişim sonunda. Yüreğim sağlam bulunmuş, yüreğim paramparça.
Arkadaşlar iyi yumurta böyle yapılır. Çırparak, çırparak ve çırparak. Ve az pişirerek. Şimdi kısacağız altını çünkü çok yandı. Şimdi zaten kendi sıcağıyla böyle bile pişer. Ne yapıyorsun Berko? Öğle arasında da çalışıyor adam. Benim öğle aram yok hoş da. Onun için öğle arası gibi ayarlamaya çalışıyorum genelde. Toplantı falan almıyorum yani. Şimdi ilk toplantım iki buçukta. Ona kadar da çalışacağım. Yumurtanın bu kadar emek isteyerek yapılması gerektiğini çok geç öğrendim. Hatta daha fazla başında beklemeliydim de biraz böyle eze eze yapıyorum. Kapalı mı? Şunu açar mısın? Bu etli neymiş ya? Değişik geldi.
Bu tekli.
Sana da hindi fümeyi yanlışlıkla sevdirmek zorunda kalmışım gibi bir his var içimde.
Kötü bir şey mi?
<laughs> Yok. Yani öyle çok yararlı bir şey olmadığını söylüyorlar. Ya smoky, ya füme olayı gerçekten uzun saatlerce yapılması gereken bir şey aslında. Ve e, evet yapmıyor olmaları çok böyle anlık ısı iş- işleme uğruyor diyorlar.
Bunlar yapmıyordur mu diyorsun? Atayım mı birer tane?
At.
Böyle mi atayım?
Aha, aynen öyle atabilirsin. Acaba yumurtayı mı atsaydık önce?
Yumurtaya mı?
Yumurtayı mı koysaydık önce?
Hmm. Ya bir şey fark edecek.
Yok şey olacak, akar diye dedim de.
Bağlar.
<laughs> Yarım olanları şey yap, yarıya birleştiririz.
Allah Allah. Elif diyor ki dua etsin işlerim çok yoğun yoksa atacağım tribün haddi hesabı yoktu diyor.
İstemiştim ya şey A I şeyini.
Ha. Demiştim ya bir iki e, şirketle görüştü bunun için. Sen de gösterirsin şeylerini. Ha, bunlar bunu yapmış diye Elif paylaşır. Online bir meet yaparsınız.
Ne?
Yok yok tamam ya müsait. Allah.
Ben, ben bugün müsait değilim, pardon.
<laughs>
Değil misin pardon?
Değilim. Ben bilmem, bu sözlerimiz üzerine düşün.
Pazartesi belki cuma falandır hatta.
Ya Büşra'yı istiyorsan bir kısa storylerle ilgili seni arayabilir miyim deyip sesli de anlatabilirsin yani bu durumu.
Pazar günü geldi çekeceğiz zaten der.
Yes, benim bayağı işim var. Ben yoğunum maalesef. Şakasız.
Hı?
Ben biraz yoğunum. Hı, haberleşiriz yine. Çok mu yanmış?
Yok tamam.
Normal insanlar bundan bir tane yiyor. Biz üç tane.
Çok güzel olmuş. Hemen de güzelmiş.
Hı hı. Şimdi kibar kibar sadece bunun fotoğrafını çekip atayım. Fazla.
Of, bu bile çok geldi.
<laughs>
Şu avokadonun buzlu kişi bile çok güzel.
Evet abi, avokadonun her türlüsü güzel gerçekten. Sana şey geldi mi ya erişimler Berko? Şifresini falan biliyor musun peki?
Bir kaydetmişim.
yirmi otuz yıl öncesinde konutlarımız böyle değildi. Evet, kategorik olarak çok kötülerdi ama hani yapısal problemlere karşı bugün olduğundan çok daha toleranslılardı. Demişti. Evlerimiz bugünkü gibi kavrulmuyordu. E P S mantolamalar standart. Bu sefer bu tarafın katkılarıyla fiziksel çevre konforu konuşacağız. İsterseniz bunu K B T'den başlayalım.
Yes.
Ay bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu e, feed biraz nanay. Yani neyin tam olarak olmadığını bilmiyorum ama yani böyle demekten de nefret ediyorum ama böyle her şey tane tane, böyle hiçbir şey büyük ve güçlü değil. Detay ve temiz bir şey yok. Hani anladın mı demek istediğimi? Ya böyle bir kere aşırı tasarımlı denk geliyor şu anda. Hani
Ya ben mesela bir önceki yaptığımı beğenmiştiniz ya.
evet.
Şu an ben onu o yüzden referans alarak gittim. Onda da mesela ner-, yani neredeyse beş tasarım var. Hadi orada yılbaşı falan gibiydi. O da
Evet orada ama o, o bak onu yaparken de ama şey söyledik. Çok tasarım var. Olmamalı ama hadi neyse bu ay böyle olsun dedik yani hani.
İşte üç tane de tasarımsız çok mu sadece fotoğraf gibi geliyor bana. Üç tasarım yan yana koymak. O yüzden her üç diye sanki bir tane tasarım koymak istiyormuşum gibi geliyor.
Ah, gözüm kapanıyor. Ay. Ya kahve de içmek istemiyorum. Sürekli kahve, sürekli kahve. Bazen o kadar yorgun hissediyorum ki kendimi. Mesela şu anda şey oldum. Böyle bir yarım saat uyusam çok iyi gelecek falan <laughs> gibi bir histeyim ama ya uyumaya öyle bir vaktim asla yok zaten de. Şimdi bir tane pomodoro yapmam lazım. Çünkü toplantım var bir saat sonra. Ona hazırlanmam lazım. Ondan sonra toplantıma girmem lazım. Ondan sonra çıkmam lazım. Ondan sonra devam etmem lazım. Şu an gözüm mesela aşırı rahat ediyor. <laughs> Hiç anlamadım neden böyle olduğumu. En iyisi kahve içeyim ya. İçmek istemiyordum ama yapabileceğim hiçbir şey yok şu an kahve içmemek konusunda. Ali Berk ya. Bir uykum geldi, bir uykum geldi. Yani şuraya yatmak istiyorum şu an, biliyor musun? Bardağın var mı?
Kendime getiren kupa. Bayılıyorum bu kupaya. Neyse kendisiyle aramda bir bağ var. <laughs> Ali Berke'de Tokyo kupası. Tokyo. Ve kahve var mı? Birazcık var ama yetmez gibi. Ya biz şunu kahve makinesi içine çıkardık ve ne işe yaradığını artık anlayamadan kenara bıraktık. Ben Ali Berk'e bu sorumluluğu vermiştim ama o sorumluluğu yerine getirmedi. Üçü de boş olduğuna göre alışveriş yapma vaktim gelmiş.
Ne yağıyor be?
Ya. Yağıyor.
Yağıyor, yağıyor.
<laughs> Ne oldu bana ya? Kendine gel Elif. Sinir oldum. Su var mı? Yeter herhalde. Çok güzel görünüyor camın.
Bekle. Eski bir dost var arkasında.
Eski mi? Eyvah. Neden eski?
Zayıflayınca görüşeceğiz onunla.
<laughs> Body shaming yapıyorsunuz adama, farkında mısınız?
O bize yapıyor.
<laughs> Şu an dramatik bir müzik hak etti burası. Ben vitaminlerimi de içeceğim ya.
Bir utandı aradı beni. <laughs> Ben beceremediğim için yapmıyorum. Becerdiğim zaman yapacağım.
Bu çiçeğin de buraya çok güzel oldu.
Yok şimdi Elif de yok. <laughs> Ya biz de yoğunduk da.
Ben yine telefona geçtim. Arkadaşlar bu yorgun günü bir şekilde bitirdim. Yani bu videoyu da böyle bütün günlük vlog gibi yapmak istemedim. Çünkü böyle YouTube'a güncel bir şeyler çekmeye alışmaya çalıştığım bir dönemdeyim. O yüzden de kendi üstüme çok gitmek istemiyorum. Üç kere falan baştan izledim bu videoyu çekmeden önce. Ve dedim ki ay etraf ne kadar dağınık. İşte ay ne kadar çirkin çıkmışım. İşte üstüme başka bir şey mi giyseydim falan. Sonra dedim ki ay zaten bu aptal clean girl akımı Allah'tan bitiyor. <laughs> Çok mutluyum bu konuda. Ama yani insanların da biraz böyle gerçek hayatı görmeye ve dinlemeye ihtiyacı varmış gibi de hissediyorum. O yüzden umarım göz zevkinizi bozan şeyler görmemişsinizdir. Evet, evim biraz dağınık çünkü bazen evler dağınık olur. Böyle olması da pek bir mevzu değil. Yani gerçekten sabah sekiz sekiz buçukta uyanıyoruz. En geç dokuzda işin başına geçiyoruz. Kahvaltımızı yapabilmek için bire kadar çalışıyoruz ve hani birde on iki kırk beş bir gibi kahvaltı yapıyoruz. Hani Siz bunu sanki uzun bir şeymiş gibi izliyorsunuz ama gerçekten iki kişi mutfağa girmenin çok büyük bir artısı var tabii ki burada. Yani sağ olsun Berko da bana çok destek oluyor. Hani ben de ona çok destek oluyorum tabii ki. O yüzden de böyle iki kişi hemen on beş dakikada en sevdiğimiz kahvaltıyı önceden yıkanılmış yeşilliklerle, işte onları da tabii ki birazcık formalize edebilmek önemli. Kahvaltıyı hızlandıran şeylerden biri. İşte buzluktaki avokadoyla falan çok daha hani belki bir saatte bitireceğimiz kahvaltıyı on dakikada bitiriyoruz. on beş dakikada hafif bir şeyler izleyip yarı telefona bakıp yarı bilgisayara bakıp eğer işlerimiz elimizdeyse hemen de yiyip sonra işe kaçıyoruz. Ve bazı günler kahvaltıdan sonra kahvaltıyı böyle bir gibi yapmak, o tabii ki uzun süre açlık beni biraz dinç tutuyor yani. Vücudum buna çok alıştı. Hani if değil bence bu, çünkü akşam yemeği bırakmıyorum yani. Ama yani biraz böyle günler ve sabahlar böyle geçiyor. Yani bu kahvaltının versiyonu değişiyor. Evde o anda lavaş ve avokado vardı. Onu yaptım. Eğer simit varsa buzlukta simit çıkartıyorum. Tost yapıyorum. Bazen sadece haşlanmış yumurta. Ama işte o süreyi on on iki dakikada tutup hazırlama süresini on on iki dakikada yiyip yani ortalama yarım saatte aslında o yemek faslını E, kapatıyoruz gibi düşünebilirsiniz. Belki hani öğle arası daha çok bir saat gibi ama o da hiç böyle uzun uzadıya bir, bir saat yapmıyor zaten. Hani ya geç kapatıyor ya erken başlıyor biraz daha. Yoğun olalım, iş olsun. Yani ona yani hiçbir sıkıntım yok zaten. Şeyi normalleştirmek istiyorum gerçekten. Size harika kombinler, harika tertemiz, çok clean bir ortam. Evet, sizi bu ortam motive ediyor mu bilmiyorum ama belki de ben doğru insan olmayabilirim bu <laughs> konu hakkında. Çünkü ben bayağı aşırı normal bir insan hayatı e, yaşıyorum gerçekten. Bir şeylere dikkat ederek, bir şeylerden arttırmaya çalışarak, ne bileyim buzluk kullanarak, e, dışarıdan yemeyerek gibi gibi. Of, bu üstümdeki tişörtü de çok seviyorum. beş yıllık ya da altı yıllık. Ne beşi be? yedi sekiz yıllık falan bir etkinlikte almıştım. Yani olaylar böyle. Bu videonun da kapanışını yapmamışım. O yüzden böyle üç kere falan izledikten sonra telefondan çekeyim ve biraz da derdimi anlatayım istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Böyle evinize konuk olabildiysek ne mutlu. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.